Tampon bir şey yap. Tampon, tampon.
Buz var mı?
Tampon, tampon. Tampon.
Bizi mi geldi?
Tampon, tampon.
Buz var mı abi ya?
Ona yapacak bir şey yok. Kırılmadı ya, o şeye geldi.
Yok yok abi.
Kılcal damarlar şeydi. Biraz su tutmayın, biraz dursun.
Elini çeksene kardeşim oradan. Çek. İyi kanıyor. Tamam, kalkmasını iyi bırak artık.
Bravo abi. Ağzını çalkalasın. Çıkart oğlum eldiveni.
Şey yap, şey yap. Şöyle bir sümkür. Sümkür bu, sümkür ha, sümkür.
Bir ağzını çalkala, ağzını çalkala.
Ya şuraya bastır ya. Geçmez.
Hemen
tampon yapmayın ya. Aynen aynen.
Ağzını çalkala, ağzını. Kan akar, boşuna şu an sümkürme.
Sen şişeyle kendi ağzına su al.
Peçete geldi, peçete.
Peçete mi geldi? Ne alakası var onun?
İki tane tampon yapacak.
Bu ne araba tamponu yapacağım.
Bir tanesini şey yapma. Neydi o? Geriye yaslama. Böyle kalsın. Geriye yaslama.
Allah aşkına şu golü nasıl yaptı? Ya Yasin ne yapıyor? Nerede Yasin? Yasin.
Çocuk kim çarptı?
Ya nasıl bırakıyorsun?
Dizi geldi. Dizi geldi ya. Dizi geldi. Ama güzel, fena ses geldi.
Abi Allah aşkına böyle bir şey yok.
Ya bu çocuk olmaz.
Gel gel seni
Sıkı tut onu yoksa.
Bir şey yok ya.
Kanka İki tane burnuna tıkasın.
yok bir şey yok. Yok yok bırak aksın bırak. Aksın aksın.
Aksın dolar olur gidince.
O elindekini ver bana.
Tamam İbrahim'i kenara alın.
Ağzından kan gelmiyor.
Yok yani.
Yok ağzından gelmiyor. Burnunu kılcal.
Ali abi itiraz geldi galiba.
Gel şimdi şöyle. Gel kenara. Gel kenara İbrahim. Kalkabilecek misin kendin?
Kaç defa kalkarak kalktın çocuk daha bebek. Senin gibi.
Sakın kafanı geriye yaslama.
Abi O şey
Ağrı yapar.
Yasin abi çok şey yapma, yeri götür. Bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Al şunu da al.
Çarpmanın etkisiyle kalıyor.
Kamil amca. Kamil amca kaleye. Kaleye.
Yok ya bir şey yok ya. Çarpma.
Kendine gel. Bir 5 dakika sonra gelirsin. Otur şöyle yere.
Bir şey yok ama.
Eldiven de kullan abi ya.
Bakayım ben bak.